Üç abi bunlar.
Dick.
Amı götü kes. Amı götü kes. Amcıklar gelecek, gelecek. Asılma kardeş kardeş. Yarak kazanmayı hak etmez herkes. Amı götü kes. Amca ulaş ve de sikişini yaşa. Koronada bağır var.
Blow it out your ass.
Çözülene kadar seks yapacak herkes. Amı götü kes Kürtler.
Like a red-headed step.
Sana yarrağı korlar. Seni analığa zorlar.
Headshot.
Bir kaçış yolun olmaz. Amı götü kes sonra. Taşşaklarım hortlar. Tüm oyunları oynar.
Headshot.
Yine sikilirim sanma. Amı götü kes Kürtler. Sana yarrağı korlar.
Позволь освободить тебя от страданий.
Seni analığa zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Amı götü kes sonra. Taşşaklarım hortlar. Tüm oyunları oynar. Yine sikilirim sanma. Amı götü kes. Yarraklarım hortlar. Amı götü kes.
Double kill.
Amı götü kes.
Eat shit and die. Uh, like a red-headed stepchild.
Amı götü kes. Amı götü kes.
Headshot. Come get some. Headshot. Headshot. Duke Angry, Duke Stomp.
Enişteye gerek yok enişteye. Sen de girersen gerçek olur. Analdan hep. Am yolun yokuştu kıllıydı ve dom aldım tabii ki basitti seks.
Come get some.
Yarrağım büyür ve nasıl gider. Bu yarrak benim çek herkese res şekil analdan gir aşkım teklemeden. Alpagut yapmışken erteke yine kapşonu çek ve amı götü kes Kürtler sana yarrağı korlar. Seni analığa zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Amı götü kes sonra.